Arkadaşlar, biz bugün sosyal bilgiler dersimizde kroki çizmeyi öğrendik. Krokilerimiz üzerinde sığınak, acil çıkış ve acil toplanma yeri gibi güvenli alanları gösterdik. Derste öğrendiklerimizi merak ediyor musunuz? Gelin birlikte göz atalım.
Günaydın çocuklar. Dersimize başlamadan önce size bir haberim var. Biraz evvel Fatih arkadaşımızın annesi aradı. Arkadaşımız dün oyun oynarken ayağını incitmiş. Birkaç gün evde dinlenmesi gerekiyor. Bu nedenle bugün aramızda olamayacak.
Ya öyle mi? Çok üzüldüm öğretmenim.
Çocuklar, okul çıkışı Fatih arkadaşınızı ziyaret edip ona geçmiş olsun demek ister misiniz?
Evet öğretmenim, çok isteriz. Ama evleri nerede bilmiyoruz.
Durucuğum, ben Fatihlerin evinin nerede olduğunu biliyorum. Size tarif edebilirim. Ancak Fatihlerin evini tarif etmeden önce okulumuzun etrafında bulunan yerleri birlikte hatırlayalım. Öncelikle okulumuzu çizelim. Okulumuzun doğusunda bir eczane, batısında bir market bulunuyor. Kuzeyinde cami yer alırken, kuzeydoğusunda hastane ve kuzeybatısında da manav bulunuyor. Okulumuzun güneydoğusunda doğal afet ve benzeri durumlarda halkımızın toplanması için belirlenen bir acil toplanma yeri olduğunu görüyoruz. Güneybatısındaysa bir açık otopark yer alıyor. Şimdi devam edelim. Hastanenin kuzeyinde bir çocuk parkı var. Bazen okul çıkışları sizleri burada oynarken görüyorum. Manavın kuzeyinde ise Aile Sağlığı Merkezi yer alıyor. Aile Sağlığı Merkezi'nin doğusunda, yani çocuk parkının batısındaysa Kardelen siteleri yer alıyor. Fatihler bu sitede A blokta oturuyorlar.
Aa öğretmenim, mahallemizin haritasını çizdiniz.
Ahmet, bu bir harita değil, bu bir kroki. Geçtiğimiz yıl hayat bilgisi dersimizde de sınıfımızın krokisini çizmiştik.
Haklısın Zeynep. Nasıl da unuttum.
Evet çocuklar, Zeynep arkadaşınızın söylediği gibi bu bir kroki. Krokiler herhangi bir yeri basit ve anlaşılır şekilde tarif etmeye yararlar. Bir yerin kuş bakışı görünümünün kabataslak, ölçeksiz olarak kağıt üzerine çizilmesidir.
Öğretmenim, kuş bakışı ne demekti? Sanırım ben de bunu unuttum. <laughs>
Çocuklar, evimizin veya okulumuzun çevresini bulunduğumuz noktadan görmeye çalıştığımız zaman oldukça kısıtlı bir alanı görebiliriz. Bu şekilde yapacağımız bir yer tarifi yeterince açık olmayacaktır. Bu nedenle krokiyi bir kuş gibi yüksekten aşağıya doğru bütün genişliği içine alacak şekilde baktığımızı düşünerek çizeriz. İşte buna kuş bakışı adı verilir.
Şimdi krokinin diğer özelliklerinden bahsedelim. Çocuklar, kroki çizilirken ölçek kullanılmaz. Cisimlerin büyüklüğü belirli bir ölçüme ve kurala göre küçültülmez. Ölçüm yapılmadan göz kararı yani kabataslak çizilir. Krokilerde kare, dikdörtgen, daire ve üçgen gibi çizimi kolay şekillerden yararlanılır. Görülen her şeyin çizilmesine ve bunların boyanmasına gerek yoktur. Bir yerin tarif edilmesinde önemli ve açıklayıcı olan noktaların çizilmesi yeterlidir. Bu nedenle özellikle cami, okul, park, hastane gibi herkes tarafından bilinen yerler belirtilir. Krokinin üzerine cadde ve sokakların isimleri yazılır. Ayrıca krokinin bir köşesine yön oku yerleştirilebilir. Krokinin alt bölümüne varsa kullanılan sembollerin ne anlama geldiğini gösteren bir tablo çizilebilir. Krokilerde kullanılan örnek sembollere birlikte göz atalım. Hastane, eczane, otopark, durak, acil çıkış, acil toplanma yeri ve sığınak. Bu semboller krokilerde sıklıkla karşılaştığımız sembollerdir. Özellikle okul, hastane, alışveriş merkezi gibi ortak kullanım alanları için hazırlanan krokilerde acil çıkış kapısı, acil toplanma yeri ve sığınak gibi önemli noktaların gösterilmesi gerekir. Ancak sınıfımızı ya da evimizin odalarını gösteren bir kroki hazırlarken acil toplanma yeri ya da sığınak gibi semboller kullanmamıza gerek yoktur. Şimdi hazırladığımız krokimize geri dönelim. Fatih arkadaşınızı ziyarete giderken şu güzergahı takip edebilirsiniz çocuklar. Gidiş yolunda yaya kaldırımını takip etmeyi ve karşıdan karşıya geçmeniz gerektiğinde yaya geçitlerini kullanmayı unutmayın.
Fatih bizi gördüğünde çok sevinecek arkadaşlar. Hadi gidelim.
Aa, arkadaşlar, sizi gördüğüme çok mutlu oldum. Bugün okula gelemediğim için çok üzülmüştüm. İyi ki geldiniz.
Geçmiş olsun Fatih. Sınıfta gözlerimiz seni aradı. Geçmiş olsun Fatih.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Peki ama evimi nasıl buldunuz?
<laughs> Tabii ki kroki sayesinde.
Kroki mi? O da nereden çıktı?
Okula geldiğinde sana da anlatırız. Merak etme arkadaşım.